Ya Rabbi, sen affedicisin. Affetmeyi seversin. Bizleri affet. Sen büyüksün. Merhamet sahibisin. Kereminden bize de nasip eyle. Bizlere de merhamet eyle ya Rabbel Alemin. Biz de küçüklerimizi affedebilelim. Amin.
Baba beni affet.
Şu an hayattasın ya, Allah'a şükürler olsun. Artık kendine de fazla yüklenme evladım. Senin bir suçun yok ki. Senin adına bir karar verilmiş. İstemeden bu sorumluluğu almak zorunda kalmışsın. Ve bu görevi yaparken en çok sen yıpranmışsın. Abdülhey'e de canını sıkma. Zamanla seni anlayacaktır. Ama evladım, Cahit'le ilgili sana söylemem gereken bir şey var. Cahit konuşmak için bana geldi.
Ne zaman?
Bu akşam
Nasıldı? Ne konuştunuz?
derdini anlatmaya, içini dökmeye gelmiş. Çok çaresiz görünüyordu. Senin intikamın için zorlu bir yola girmiş. Ve o yolda yalnız. Yaşadığını bilse her şey farklı olabilirdi.
Cahit'in durumundan haberim var baba. Ona çok üzülüyorum. Ama ufacık bir temasım onu zor duruma sokabilir. Bu yüzden ona bir zarar gelmeden halletmeye çalışıyorum bu meseleyi.
Ben sadece bilmeni istedim.
<laughs> Sen önce annene gittin değil mi? Hastaneye anneni ziyarete gelmişsin değil mi? <laughs> Annen geldiğini söylediğinde rüya ya da hayal olduğunu düşünmüştüm. Meğer gerçekmiş.
Kendime söz geçiremedim baba. Annemin feryadına dayanamadım. Onu görmek, ona dokunmak istedim.
Seni görmek annene o kadar iyi geldi ki. Doktorlar bile şaşırdı. Tedavisi gayet iyiye gidiyor. Evladım, bizim için senin yokluğundan daha büyük bir acı yok. Bunu hiç aklından çıkarma, olur mu? Yusuf'u kaybeden Yakup peygamber gibi yokluğunda kararan dünya gözümüz, Elif'ten aldığımız kokunla aydınlanıyordu evladım.
Elif iyi mi?
O, senin ölümünü hiçbir zaman kabul etmedi. Yavrucak hissediyordu. Sana çok ihtiyacı var evladım.
Elbette ki yaşadığımı bilecek. Ama en doğru zamanda. Bir daha ona aynı acıyı yaşatmak istemiyorum. Ona söylediğimde bir daha onu asla bırakmayacağım. Hep yanımda olacak. Hep beraber olacağız.
İnşallah oğlum, İnşallah. Annen de şimdi merak eder beni. Gidelim mi?
Babacığım, ben daha sonra gelsem.
Peki evladım. Ama merakta bırakma. Allah yardımcın olsun evladım.
Amin. Baba, Allah seni başımızdan eksik etmesin.